Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz yapımı oldukça kolay, yufkadan hazırlayabileceğiniz çok kolay peynirli börek tarifi hazırlayacağım. İlk önce sosunu hazırlayarak başlayacağım. Karıştırma kabıma 1 adet yumurta, 1 su bardağı sıvı yağ, 1 su bardağı yoğurt, çok az da tuz ilave edeceğim. Eğer peyniriniz tuzlu peynirse de tuz ilave etmeyin. Çatalla güzelce sosumuzu karıştıracağız ve bu kadar. Sosumuz artık hazır. Şimdi ise içliğini hazırlayacağız. Ben peynir rendeledim. İçerisine biraz dereotu, biraz da kişniş ilave edeceğim. İsterseniz maydanoz da ilave edebilirsiniz. Veya tercihinize kalmış yeşillik ilave etmeyi de bilirsiniz. Sadece peynirle de hazırlayabilirsiniz. Güzelce karıştıracağım. Hem sosumuz hem içliğimiz artık hazır. Yuvarlak fırın tepsisinin alt kısmını sıvı yağ yağladım. 8 adet yufka kullanacağım. 4 tanesini alt katına, 4 tanesini de üst katına ilave edeceğim. Her katın arasına hazırladığımız sostan üzerine ilave edeceğiz. Fırça yardımıyla her tarafına yufkanın üzerine sosu süreceğiz. Aynı bu şekilde 4 adet yufkayı ara katlarına sostan ilave edip 4 katı bu şekilde sostan ilave edip fırçayla her tarafına süreceğiz. Yoğurt yerine isterseniz sosa süt de ilave edebilirsiniz. Üçüncü kat yufkayı da ilave edip tekrardan sostan ilave edip fırçayla her tarafına süreceğim. Ve sonuncu dördüncü yufkamızı da ilave edip üzerine sosundan güzelce her tarafına sürdüm. Şimdi ise orta katına hazırlamış olduğumuz peynirli dereotulu için iç harcından ilave edeceğiz. Sadece orta katına ilave edeceğiz. İsterseniz kaşar peyniri, tamamen istediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Güzelce her tarafına yayacağız. Tekrardan yine 4 adet yufkayı aynı bu şekilde üzerine ilave edip tekrardan üzerine sosundan ilave edeceğim.
Ve bu şekilde sonuncu yufkamızı da üzerine serdikten sonra kalan sosun hepsini de üzerine ilave edip fırçayla her tarafına süreceğiz. Mutlaka her katı yufkayı ilave ederken ara katlarına sostan ilave edin. Böreğimiz artık hazır. Şimdi biraz bekleteceğim. 15-20 dakika bekleteceğim. Doğrama işlemleri bitirdikten sonra fırına pişmeye koyacağım. 15 dakika böreğimi beklettim. Şimdi ise doğrayıp fırına pişmeye koyacağım. 180 dereceli alt üst ayarda üzeri kızarana kadar fırında pişireceğim. Bu şekilde artık hazır. Şimdi üzeri kızarana kadar fırına pişmeye koyacağım. Böreğimiz de artık hazır. Fırına çıktıktan sonra biraz soğumasını bekledim. Gördüğünüz gibi üzeri çok güzel kızardı. Bu şekilde üzeri çıtır çıtır, içi peynirli, maydanozlu. Böreğimiz de artık hazır. Sizlere de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Ve bugünlük de benden bu kadar. Sizler de umarım tarifimi dener beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.